Cümleten selam aleyküm dostlar. Yeni konu ve gündemlerle tekrar beraberiz. İtalya. İtalya'dan Türkiye'ye yakınlaşmalar devam ediyor. Teknoloji alanında Türkiye, İtalya bir üst kademeye geçiş. İşte başlıyoruz. İlk olarak Selçuk Bayraktar İtalya'da ve İtalyan Savunma Bakanı Türkiye'ye geliyor. Önemli kritik görüşme. Baykar firması İtalya'nın dünyadaki dev firması, havacılık alanındaki dev firmasını satın almıştı ve şimdi bunun ardından Selçuk Bayraktar satın aldığı uçağın içinde İtalya'da böyle gösteri yaptı ve mesaj net. Geliyoruz İtalya.
Genoa Havalimanı'ndan kalktık. Riviera Havalimanı'na, Piaggio'nun fabrikasına geçiyoruz. Yanımızda pilotumuz Lorenzo var. sekiz bin saatlik <laughs> e, savaş uçağı pilotu aynı zamanda. Şimdi ben kumanda ediyorum uçağı. Tabii sağ olsun pilotumuz kaldırdı. Ama biraz sert. Evet, sağa dönüşümüze başlıyoruz.
Perfect. Evet, sağa dönüşümüze başlıyoruz diyor. Allah hep sağa çevirsin. Yolumuz sağdan gidiyor. Şimdi İtalya'da Türkiye'nin attığı bu adımlar, Baykar firması ekseninde atılan bu adımlar havacılık ve teknoloji alanında bizi çok daha üst mertebeye çıkaracaktır. Ayrıca İtalyan basınında aynen konuşulanlar şunlar sevgili dostlar. Türkiye, İtalya ile beraber ortak yeni nesil hava ürünleri, insansız hava araçları, İHA'lar, SİHA'lar üretecek ve bu üreteceğimiz İHA'lar, SİHA'lar sadece İtalya Havacılık Dairesi'nde, İtalyan Havacılık Askeri alanında, İtalyan uçak gemileri, amfibi çıkarma gemilerinin üzerine de iniş yapacak versiyonda geliştirmeler, T B üçler ve Kızılelmalar ve farklı alanda üretilecek diğer konfigürasyondaki insansız araçlar. İtalya mı? Sadece İtalyan değil. İngiliz deniz araçlarına, yani uçak gemileri, işte amfibi çıkarma gemileri, bunların üzerinden iniş kalkış yapacak ve ayrıca bizim uzaktan akrabalar Japonlar, Japon donanmasının da kullandığı amfibi çıkarma gemileri, uçak gemileri neyse bunların da üzerine iniş kalkış yapabilecek versiyonda yeni nesil Türk-İtalyan ortak üretimi SİHA'lar ve Kızılelma'nın insansız hava jet versiyonunda farklı bir durumda gelecektir. Haydi bakalım, hayırlı olsun, uğurlu olsun. Tam da bunun paralelinde İtalyan Savunma Bakanı ve yetkililer, İtalyan teknoloji alanındaki yetkililer Türkiye'ye geliyor. Leonardo o şu bu. Evet, Meloni abla kapıları sonuna kadar Türkiye ile beraber ilerlemeliyiz. Akdeniz'deki, Doğu Akdeniz'deki, Orta Doğu'daki, dünyadaki menfaatlerimizi korumak istiyorsak Türklerin yanında olmalıyız diyor İtalya Meloni abla. Aferin Meloni abla, hep böyle ol. Hani kıvrak İtalyanlara güvenmiyoruz ama Türk devlet haklı, milli menfaatlerimiz noktasında tüm planlamalar yapılıyor. Tüm kurgular o şekilde hayat buluyor. Kazan, kazan. Al gülüm, ver gülüm.
Hristiyanlar bir araya geliyor. Kudüs'te bulunan kiliseler Amerikan Başkanı Donald Trump'ın yaptığı, Gazze konusunda yaptığı açıklamalar, halkın zorla Gazze'den sürülmesi, oradan çıkarılması, yerine edilmesi planına karşı çağrıda bulundu. Bir araya gelelim. Eğer ki bizler bir araya gelmezsek Müslümanlardan sonra hedef Hristiyanlardır. Hristiyanlar da Kudüs'ten sürülecektir, Gazze'den sürülecektir. Mesajı Kudüs'te bulunan kiliselerden. Şimdi Papa'nın Mescid-i Aksa'ya yaptığı ziyaret, Kubbetü Sahra, Mescid-i Aksa, oraları gezmişti, Ağlama Duvarı'na gittiydi falan. Onları gösteren bir kare. Bu eski Papa. Eski Papa zaten biliyorsunuz ilk kez, ilk kez ya da ikinci, üçüncü kez Hristiyan tarihinde, Katolik Hristiyan tarihinde bir Papa görevinden istifa ettiydi. Evet, papalık görevini bıraktıydı, inzivaya çekildiydi. Ben papalık mapalık yapamam çünkü bu yapılan ziyaretin ardından Mescid-i Aksa'ya, işte Kubbetü Sahra'ya, Ağlama Duvarı'na, burada yaptığı ziyaretlerin ardından Ziyonlar, Yahudiler, Hristiyanların, Katolik Hristiyanların dini lideri Papa'ya inanılmaz derecede baskılar yaptıydı. Buraları bize veren fetvalar falan filan yayınlayacaksın diye. Bunun akabinde gelişen olayların ışığında eski Papa istifa ettiydi, yeni Papa göreve geldiydi. Tabi yeni Papa da yaklaşık bir hafta on gündür yoğun bakımda hastaneye kaldırıldı. Niye? Gazze konusunda yaptığı açıklamalar, Gazze'de Ziyonların, İsrail'in zulümler yaptığı, zalimlikler yaptığı ve bunun artık kabul edilemez olduğuyla işte daha geniş ölçekteki açıklamalarla beraber adam bir anda tıkı tıkı hastanelik oldu, yoğun bakımda. Bu Papa'nın etrafında bulunan kardinaller, Yahudi kafalı kardinaller, he? Müslüman gözüken ama kardinal olanlar bizim içimizde de var. Sözde Müslüman ama Ziyonlara çalışan, onlara çalışan çokça gruplar var. Şimdi Hristiyanlar, kiliseler bir araya geliyor. Kudüs'te bulunan kiliseler bir araya geliyor. Katoliklerin dini lideri Papa ve sağ tarafta işte Ortodoksların dini liderliği bir araya geliyorlar. Kudüs konusunda, Gazze konusunda ortak demeçler vererek Amerika'nın çıkışlarını, İsrail'in çıkışlarını asla kabul etmiyoruz. Gazze'liler Gazze'den sürülemez, Filistinliler Batı Şeria'dan, Gazze'den çıkarılamaz. Ortak durum, ortak açıklama. Müslümanlar biterse sıra bize gelecek. Evet, Hristiyanlar, onlar da gözlerini açmaya başladı. Bazı Müslüman ülkelerin de gözlerini açmasını bekliyoruz. Türkiye, bizim Gazze duruşumuz, Kudüs duruşumuz, Filistin duruşumuz nettir, ortadadır. Türkiye'nin güvenliği Türkiye'nin dışına başlar. Zalimlerin oyunlarını bozmaya, zalimlerin planlarına karşı Türk devlet haklı planlar kurmaya devam. Trump'ın geçen hafta Gazze ekseninde yaptığı sert çıkışlar ve zehir zemberek açıklamaların ardından bugün Hamas üç tane daha İsrailli esiri serbest bıraktı.
Bunun karşılığında İsrail tarafı da yüzden fazla Filistinli esiri, tutsağı serbest bıraktı. Karşılıklı serbest bırakılmalar oldu. Peki Trump geçen hafta ne açıklaması yaptıydı? Cumartesi günü öğlen saat on ikiye kadar tüm esirler, tüm İsrailli esirler Hamas tarafından serbest bırakılmalı. Eğer serbest bırakılmazsa cehennem tekrardan Gazze'ye gelecektir dediydi ve Gazze'deki herkes oradan çıkarılmalı, oradan sürülmeli, başka yere gitmeli babında mesajları vardı. Bugün Hamas İsrailli üç tane daha esiri bıraktı. Antlaşmaya uyuyor. İsrail tarafı da bıraktı. O da antlaşmaya uyuyor ama Trump'tan son dakika açıklaması geldi. Yapılan açıklama aynen şu. Ben bugün saat on ikiye kadar tüm tutsakların bırakılmasını istiyordum. Hamas tamam üç tane tutsağı bıraktı ama, ama hepsini bırakmadı. Bundan sonra olacak olanlara karışmam. İsrail'in alacağı tüm kararlara destekliyorum. Yani İsrail, Ziyon güçleri tekrardan Hamas'a karşı, Gazze'ye karşı bir savaş başlatırsa, antlaşmayı bozarsa bunu destekliyorum dedi Sarıcamış Trump. İsrail'den açıklama geldi mi? Netanyahu henüz açıklama yapmadı. Ne olacak, ne bitecek? Takibe devam. Ama Gazze konusunda da Hristiyanlar sesini daha da çok yükseltmeye başladı. Katolik Hristiyanlar, Ortodoks Hristiyanlar, Kudüs'te bulunan Hristiyanlar çok daha fazla seslerini yükseltmeye başladılar. Bakalım İsrail'in açıklaması, Netanyahu'nun açıklaması ilerleyen saatlerde çıkacaktır. Bilal Feyza sizin için takibe devam. Kıbrıs Rum basına devam ediyorum. Kıbrıs Rum basınında Rum denizcilik alanında büyük gelişmelerle çıkıyorlar. Rum deniz polisine yeni devriye botları işte bu şekilde manşet oldu. Rum deniz polislerine yeni devriye botları. İki tane taka. Evet. Rumlara takalar verildi. Şimdi Rumlar bu devriye botlarıyla Kıbrıs etrafında, Kıbrıs adası etrafında gövde gösterisi yapacaklar. Gövde gösterisi yapmaya devam edecekler. Uf! Çok korktuk. Lan biz nasıl bunu geçeriz? <laughs> Ağzına yandı mı cücük Kıbrıs Rumları. Bunlarla Türk donanmasına, Türk savaş gemilerine kafa tutacaklarını sanıyorlar ve Kıbrıs Türk'ü soydaşlarımızı Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne kafa tutacaklar. He? Tamam, gel. Gel, bol bol takalarla gelin. Bizim kayıkçılarımız size yeter, artar bile. Ukrayna-Rusya ekseni ve Amerika'da artık işin içine tamamen dahil oldu. Dün Münih'te düzenlenen güvenlik zirvesinde Ukrayna Ukrayna Başkanı Zelenski Amerika'nın tüm tekliflerini reddetti. Amerika Ukrayna'nın yüzde elli zenginliğini istiyordu. Manşeti görüyorsunuz. Ve Ukrayna Başkanı Zelenski bunu tamamen reddetti. Münih'teki Amerika Kongre heyeti Zelenski'nin Ukrayna'nın gelecekteki minerallerinin, yani değerli maden yataklarının yüzde ellisini Amerika'ya verilmesini, bunun için de bu belgeyi imzala, antlaşmayı imzala teklifini reddetti. Zelenski, Amerika'nın yeni yönetimi Trump'a kafa tutuyor.
Hadi bakalım. Sarıların Trump bu işe nasıl cevap verecek? Merakla bekliyoruz. Trump'ın tepkisi bekleniyor ama diğer taraftan Avrupa'da yayınlanan haritalar. Haritalar, haritalar. Lan nasıl haritalar? Evet. Avrupa ordusu kurulsun, Avrupa ordusu oluşturulsun. Bunun için bir araya gelmeliyiz, gücümüzü birleştirmeliyiz babında yayınlanan harita Avrupa'da, Batı'da büyük ses getirdi. Ama haritaya baktığımız zaman bizi ilgilendiren durum, Can kardeş Azerbaycan'ı ilgilendiren durum, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, Kıbrıs Türklerini ilgilendiren durum da var. Ne mi? La bu haritaya baktığımız zaman Avrupa Birliği ordusunda Türkiye'de yer alıyor, Azerbaycan'da Kıbrıs Türkleri de yer alıyor. Lan biz ne alaka? Hani biz Avrupalı değildik? He? Hani biz Asyalıydık? Hani biz işte Türkler bunlar falan. Ne oldu? Tıpalar yemeyince hemen Türkler de Avrupa ordusu içinde yer alsın mı diyorsunuz? Ya. Alın bakalım. Sözde Avrupa buralardı. Kıbrıs'ın da yarısı. Hani sözde onlar öyle diyor. Ama iş Avrupa ordusuna gelince Avrupa Birliği'nde yayınlanan harita aynen bu şekilde. Türkler de olsun. <laughs> Ya Türklersiz yapamayız. Onlar olmazsa biz bir hiçiz. Pembişiz. Alçak Mösköf, al seni bümbe. Hadi bakalım. Hadi. Ne oldu? Tıpanız yemeyince yetiş ya Türkler diyorlar Avrupalılar. Hoştunuz ulan, hoştunuz. Bizi karıştırmayın. Türklere vize veremezsiniz, onu yapmazsınız, bunu yapmazsınız, her türlü ambargoyu koyarsınız, her türlü zalimliği yaparsınız, her türlü yaptırımı yaparsınız. Ama büzlüğünüz yemeyince Amerika, Amerikan ordularını Avrupa'dan çekmeye başlamaya düşünüyor. Dün Münih zirvesinde Amerikan Başkan Yardımcısı bu açıklamayı yapmıştı. Amerikan ordusu sonsuza kadar Avrupa'da kalamaz, Avrupa'yı koruyamaz babında mesaj geldiydi. Ve Trump'ın da yakın zamanda Avrupa'da bulunan Amerikan birliklerini geri Amerika'ya çekme ihtimali, bunu duyurma durumuna karşı Avrupa Birliği tutuştu. Avrupa ordusu kuralım. Ama içinde Türkler de olsun. Ah oluruz. Ne oluruz. Ne haliniz varsa görün. Bizim isteklerimiz, bizim koyduğumuz şartlar, bizim istediğimiz her şeyi yaparsanız ondan sonra e, bakarız canım. Ve Zelenski. Tüm kapılar yüzüne kapanan Zelenski Türkiye'ye geliyor. Dün Münih zirvesinde, Avrupa Güvenlik, Dünya Güvenlik Zirvesi'nde yapılan açıklamalar adeta Avrupa Birliği'ne soğuk duş etkisi yaptı. Ukrayna'ya, Zelenski yönetimine soğuk duş etkisi yaptı. Trump bir an önce savaşın bitmesini, Ukrayna-Rusya'nın antlaşmasını, Avrupa'nın bu işe karışmamasını, Amerika olaraktan biz Amerika-Rusya olarak işte antlaşmayı sağlıyoruz. Ukrayna'nın tüm zenginliklerinin yüzde ellisi bizim olacak, Amerika'nın olacak. Çünkü Amerika Ukrayna'ya beş yüz milyar dolardan fazla para attı. E biz artık bu parayı geri istiyoruz dedi.
Zelenski dün Münih zirvesinde Amerika'nın Avrupa'da bulunan Amerikan ordularını geri çekeceğiz açıklamasına minvalen yapılan açıklama. Zelenski Avrupa Birliği ordusu artık kurulma vakti geldi. Şimdi Fransa buna sevinmiştir. Macron buna çok sevindi. Zelenski'nin ilk ziyareti Türkiye. Zelenski Türkiye'ye geliyor. Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'la görüşecek. Türkiye, Ukrayna ve Rusya arasında tam bir denge politikası uyguluyorduk. Ne Rusya'yı tam ne Ukrayna'yı tam destekliyorduk ama iki tarafla da antlaşmalar, ilişkiler devam ediyordu. Türkiye Ukrayna'ya savaş gemileri yaptıydı. Türkiye Ukrayna'ya T B K'ler veriyordu. Şimdi Ukrayna, Türkiye ortak motor antlaşmalarımız vardı. İddialar şu ki Ukrayna Türkiye'yi daha da çok yanına çekme amacıyla Amerika Rusya anlaştı ya, Avrupa, Ukrayna, Türkiye yeni bir cephe hattı oluşturulsun. İngiltere, Avrupa, Ukrayna, Türkiye ve Türkiye'nin de istediği tüm talepler karşılansın. Ukrayna Türkiye'ye çok daha büyük tekliflerle geleceği iddia ediliyor. Ne olabilir? Motor antlaşması yaptık. Belki jet motor antlaşmaları, işte savaş gemileri motorları antlaşmaları, bunun tamamen mühendisliğinin Türkiye'ye verilmesi. Belki çok daha ileri seviyede Avrupa Birliği'nden Türkiye teklifler gelecek. He? Türkiye'yi A B'ye alalım. Ukrayna'yı A B'ye alalım. Hı? Büyük gelişmeler kapıda duruyor. Ukrayna Başkanı Zelenski Türkiye'ye gelecek. Ardından Birleşik Arap Emirlikleri, ardından Suudi Arabistan. Bakalım ne olacak, ne bitecek? Türkiye'nin Ukrayna'ya, Avrupa'ya, İngiltere'ye cevabı ne olacak? Çünkü bunlar tam bir denge politikası. Ukrayna ile Avrupa ile yakınlaşacağız diye Rus ayısını da karşımıza alamayız. Johnny belasını da karşımıza alamayız. Tam bir denge politikası. Bakalım ne olacak, ne bitecek? Haydi. Ama güzel sonuçlar inşallah oluyor. Güzel günler yaklaşıyor. Çünkü Avrupa kapımıza geliyor. Gel bakalım. Yamyamlar gelin bakalım. Gelin. Yüzyılın acısını çıkaracağız sizden Allah'ın izniyle. Ve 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 Amerika'dan da Türkiye'ye teklif geldi. Yunan basını deliye döndü. Türkiye ve Amerika Almanya'da Münih'te bir araya geldiler. Dışişleri Bakanı Sayın Hakan Fidan ve Amerikan yeni Dışişleri Bakanı bir araya geldiler. Önemli bir zirve, önemli bir buluşma. Yunan'ı adeta bayıltan bir buluşma. Ne mi? Yunan basını diyor ki, geçtiğimiz günlerde Yunan Savunma Bakanı Dendias Amerika'ya gitti ve Amerika'ya şunu söylediydi. Ey Amerika, seçimini yap. Türkler mi Yunanlar mı diye. Ve evet, Amerika seçimini yaptı. Türkler dedi. Helenizmin sonu Akdeniz'de, Doğu Akdeniz'de, Ege Denizi'nde Helenizmin sonu geliyor. Amerika Türkleri seçti. Minvalinde haber Yunan basınında. <laughs> La oğlum bunlar da hemen ölüyorlar ha. Hemen böyle ölüp gömülecek yer arıyorlar. Durun la durun. <laughs> Bayıldınız. Daha mefta olmadınız. Bayılttık sizi. Hakan Fidan'ın Amerikalı mevkidaşıyla bir araya gelmesi bile, Trump'ın elemanıyla bir araya gelmesi bile Yunan'ı deliye çevirmeye yetti. Çünkü Yunan diyor ki ya biz çok sert bir çıkış yaptık. Dendias, Yunan Savunma Bakanı Amerika'da bu açıklamayı yapmayacaktı. Amerika'yı seçim yapma zorunda bırakıyor. Türkiye mi Yunanistan mı diye. Bak Amerika gitti, Türkiye'nin elini sıktı. Çünkü bölgede, Orta Doğu'da, dünyada yükselen güç Türkiye. Amerika artık şunu biliyor ki Türkiye ile çok daha uzun soluklu ve çok daha Türklerin yanında yer alacak adımları atacaktır. Biz Yunanlar olarak hep yuttuk. Ne tutacak? Yunan basını, Yunan kamuoyu, işte haberleri görüyorsunuz. Adeta deliye dönüyor. Akdeniz, Doğu Akdeniz, Ege Denizi, Adalar Denizi elimizden gidiyor. Türk tezleri çok daha güçlü şekilde ortaya çıkacaktır. Trump Türkiye'yi destekleyen yönde adımlarına hız verecektir. Şimdi Yunanistan'ın, tabii ki Türkiye'nin de bizim de beklediğimiz olay şu. Erdoğan ve Trump görüşmesi. Yüz yüze özellikle bu görüşme birçok düğümü çözecektir. Suriye'den Filistin'e, Gazze'ye, Akdeniz'den Doğu Akdeniz'den, Ege Denizi'nden Kafkasya'ya, Perslere, İran'a, Balkanlara. Her tarafta ama her tarafta atılacak olan adımlar konusunda çok daha perspektif bakış açısıyla yolumuzdaki taşların kaldırılması yönünde bir gelişme, bir süreç yaşanacağı bekleniyor. Sayın Erdoğan'ın Trump'ı gel bakalım Sarıcamış gel, gel buraya. <laughs> Gel seni bir konuşalım. Amerikan basınının ve İsrail basınının dediği gibi Erdoğan da Trump'la konuşmadı. Erdoğan Trump'la konuşursa onu birçok yerde birçok konuda ikna edecektir. Endişesi Yunan basınında da var. İsrail basınında olduğu kadar. Hadi bakalım diyoruz. Milli menfaatlerimiz gereği adımlar atmaya devam. Amerika tercihini yaptı. Türkiye diyor Yunan basını. <laughs> Korkma la korkma. Yavrum o hiç acımayacak. Çıs. Şimdilik haberler bu kadar sevgili dostlar. Dünyadan yeni sıcak gelişmeler ışığında Bilal Feyza tekrar sizlerle buluşacaktır inşallah. O zaman ne diyoruz? Allah'a emanet olun.